Çağır Karacaoğlan çağır. Taş düştüğü yerde ağır. Yiğit sevdiğinden soğur. Sarılmayı sarılmayı.
Hadi Poyraz, hadi Poyraz! Sallanmayın ulan, acele edin!
Bilgi vermiyorsun Heval. Ne yaptığın gene belirsiz. Üstelik hiyerarşinin de canına okuyorsun.
Eğer tek kelime daha dersen senin canını okuyacağım.
Vallahi herifin tipi hakikaten kıl be Osman.
O hırsız, hain, rezil herif her kimse çıksın çabuk ortaya.
Sana diyor herhalde gülüm.
Senin ailen benim cazibeme dayanamıyor Mürsel Ağa.
Bundan sonrası bizim sorumluluk alanımız. Siz dönün.
Baba ne demeye çalışıyorsun?
İbrahim gelse, seni istese, ertesi gün bayrağı sarılı tabutun şu kapıya gelmeyeceğine malum ha.
Osman, kimdir peşinizdekiler?
Mezardan beri peşimizdeler.
Jandarma! Ecelin geldi jandarma!
Bu kadın vazgeçmeyecek. Ben onu öldürene kadar bu kadın hiç vazgeçmeyecek.
Osman Sınav'dan isimsiz kahramanlar için yetmiş bir dakikalık saygı duruşu. Her çarşamba akşamı yirmide T R T bir'de.